رو در بیانیه پایانی اجلاس وزرا توافق کردند.
İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan, başkent Tahran'da gerçekleştirilen 3+3 formatındaki Güney Kafkasya'da kalıcı barış ve istikrarın tesisine yönelik bölgesel işbirliği platformunun ardından düzenlediği basın toplantısında platformu ve gündemi değerlendirdi.
رژیم جعلی اسرائیل علیه ساکنان
İran'ın dini, ulusal ve insani değerler çerçevesinde İsrail işgali karşısında Filistin direnişini desteklediğini açık bir şekilde ilan ettiğini, bunun bir sır olmadığını ifade eden Abdullahiyan, Filistin direnişini işgalci Siyonist rejim karşısında siyasi, uluslararası ve medya gücüyle desteklemeye devam edeceğiz diye konuştu.
و رایزنی و مشورت‌های دو جانبه در سطح
Amerika Birleşik Devletleri ve Batılı devletlerin İsrail karşısında yeni bir cephe açılmaması için şimdiye kadar Hizbullah'a onlarca mesaj gönderdiğini söyleyen Abdullahiyan, Amerika Birleşik Devletleri İran'a da iki defa mesaj gönderdi. İlkinde biz savaşı genişletmek istemiyoruz dediler. İkincisinde İran'dan itidalli olmasını istediler. Amerika Birleşik Devletleri savaşı genişletmek veya büyütmek istemediğini iddia ediyor ancak diğer yandan 2 hafta önce gönderdiği silahlarla Filistinli sivillere, çocuklara ve kadınlara yönelik Gazze'deki saldırıları desteklediğini ispat etti. Buradan Biden'a da sesleniyorum. Riyakarlığı sonlandır. Seçim dönemi kampanyasında dünya için savunduğunuz insan hakları bu muydu ifadelerini kullandı.
همزمان با عملیات‌های نظامی و